Çok büyük ihtimalle Bedir Harbi. 17 ya da daha fazla şehidimiz var Bedir Savaşı'nda. Savaş bitmiş, artık yaralılar filan toparlanıyor. Çok sıcakta yapılmış Ramazan. Ramazan'ın da 17-18'inde Bedir Harbi gerçekleşmiştir. Sahabinin biri diyor ki elimde bir kırba su, yani bir matara suyla yerdeki henüz ölmeyenlere koştum. Çünkü son nefeste olan kişinin içi yanar, çok su ister, biliyordum. Birisi Allah rızası için bir damla su dedi. Yerde kıvranıyordu. Şehit olmak üzere, yaralı. Onun ağzını, başını kaldırdım. Ağzına tam verecekken yakınlardan bir inilti daha duydum. Allah rızası için bir damla su diyordu. Suyu içirmek üzere olduğum zat artık konuşamıyordu. Dedi ki ona ver. Ona götür. O zatı diyor bıraktım. Ona gittim. Tam ona verecekken bir başkası inledi. O da dedi ki vazgeçti, götür ona ver. Böylece 7 kişiyi diyor gezdim. 7. kişiye ulaştıramadım, vefat etti. Döndüğümde öbürü vefat etmişti. Ona geldiğimde su elimde kaldı diyor. Son nefeste içirilen suyu bile başkasına teklif etmek şeklindeki destanlık, fedakarlık örneği ancak sahabeye mahsustur. Ancak o nurla nurlananların işidir. Bunu ancak biz masal gibi anlatırız. Bunu hayal bile edemeyiz biz.